Şeker dağında hiç eksilmez gıcısı. Yüreğimden de çıkmaz ah anam oy, oy, gurbet acısı. Her dem ağlar durur neyleyim, bir tek bacısı. Yol ver de geçeyim şeker dağları. Sılada bıraktım gözüm ağları.
Rüyamda kan kırmızı koşaf gördüm bir tas.
Kimse bir şey yoramadıydı. Şimdi düşünüyorum da kendi kendime. Osman'ımın kanıymış o. Kara toprağa dökülmüş. Öylece akmış gitmiş kanıymış o. Analar her şeyi bilir derler ya. Analar hiçbir şey bilmez. Sadece yavrusunu bilir ana. Sadece yavrusunu. Dağlar aslanıydı benim oğlum. Şimdi içeride Azrail'den mühlet istiyor. Anasının kopasıca eli, anasının kopasıca kolu bağlı. Doktorlar giriyor, doktorlar çıkıyor. Osman'ım ne ediyor? İyi de Osman'ım ne ediyor? Osman'ıma muhabbet mi besledin? Öyleyse dua et. Ola ki sen, ola ki sen Osman'ıma anası kadar sevmişsindir. Dua et. Gözünü sevem dua et.